Merhaba arkadaşlar, efsane bir video ile karşınızdayım. Dünkü videonun devamı bu. Bugün bu videoda neler yapacağız? Tabii ki genimizi yükseltmeye çalışacağız. Bakalım bu gen yükseltmede bize neler gelecek. Hemen böyle bir atraksiyonla başlamak istiyorum. Bu gizemli transferden doksan genlik adam mı, doksan iki mi, doksan üç gen mi adamları seçmem lazım. Bir onlara bakayım. Benim acil bir sol beke ihtiyacım var. Bir tane Mascherano bilmem ne bir şey veriyor. Abi şurada düzgün bir sol bek var mı ya? Abi şu Lizarazu'yu verirse yemin ederim kafamı dağlara taşlara vururum. Ama Giremeldi oğlum, ne lan bu? Şu doksan ikiye bakalım. doksan ikide ne veriyor? İki tane, bir tane Mascherano veriyor. Burada da iki tane Mascherano veriyor. Acaba iki tane Mascherano'yu verip gidip pazardan bir şeyler mi alayım ya? Bence öyle yapmak çok daha, iki tane Mascherano, doksan üçlük bir adam al, doksan beş diyor oynat işte. Hop baba. Ama ya öyle olmasa? doksan üç. Şu yumurtayı alalım. Hemen yumurtamızı bir alalım abi. Burada hazır bir yumurta var. Gel bakalım Paskalya yumurtası ne işe yarayacaksınız? <laughs> Neyse yapacağız bir şeyler. Ama ben yine doksan üçü riske girip doksan üçü almak istiyorum. Belki ya çıkarsa, ya çıkarsa, ya düzgün bir şey bize çıkarsa, ya düzgün Totti geldi. Sol bekte M D O. Hiç sevmedim. Hiç sevmedim seni. Evet, Rice geldi. Ama büyük ihtimalle takıma uyum sağlamayacak. Sağlık olsun diyelim. Sağlık olsun ama bugün gemileri yakacağım abi. Güzel bir gen yükseltme videosu olacak. Güzel bir gen yükseltme videosu olacağı için şu kahramanlardan şu doksan üç doksan yediyi ne yapıp ne edip açmam gerekiyor. Tamam. Abi yapacak bir şey yok. Koyacağız. Yani bunları koyacağız. Zaten yapacak hiçbir şey yok yani. Şunları koydum. Olacak. O kadar olacak yani. on tane de bundan koyalım. Abi bir sol bek gelirse benim tahminime göre genim şu an doksan beş doksan yediye falan fırlamamız lazım ya. Fırlama gibi fırlamamız lazım ya. Oyun fırlamalık, fırıldaklık yapmadan bize adam gibi bir şey verdi, uçur bizi be. Şimdi atraksiyonu çok yüksek. bir, iki, üç. Hadi. Baba bir kahraman. Çılgın. En dandini veriyorsun ya. Sana da inanamıyorum ya. Evet, verdiğim bütün oyuncular içimde patladı. Resmi olarak resmen yani doksan üç doksan yediden hepsi içimde patlaması çok kötü oldu. Satılabilir, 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 satılabilir. Bende satılabilir oyuncu yok lan. Sana satılabilir oyuncu yok. Allah Allah. Şunu bir deneyeceğim. Hala benim ümidim var ya. Abi koyuyorum artık. Yaktım gemileri ya. Yaktım gemileri, çok fena yaktım. Yani gemileri çok fena yaktım. Çok fena. yetmiş beşlik koy abi. Koy abi hepsini. Koy. Çok fena sinirlendim şu an. Çok kızgın durumdayım.
İstediğimi alacağım ya. İnanıyorum ben bu sefer ya. Totti. Modric deme ya. Modric deme ya.
It's a team of the year.
Ah. Hem de gereksiz olan Modric. Gereksiz Modric. Tamam. Tamam. Yok ya tamam, ben artık artık ok, ok yaydan fırladı. Yoksa transfer yapacağız abi. Transfer yapacağız. Bir tane sol bek transfer yapacağım. Bu takastan sonra kadroyu göstereceğim ama transferi yapmam lazım. Hadi yavrum. Hadi çocuğum. Yine Totti. Meo olmadı.
It's a team of the year.
Wirtz midir? Pirs midir? Yine istediğime ulaşamadım ya. Yine yine ulaşamadım ya. Takıma bak abi. Takıma bak. Gelen iki adamı da koyacak yerim yok. Takım bu. Ee, ama şu bir tane sol bek kesinlikle transfer pazarına gidip bir tane sol bek bulmam lazım. Hemen gidiyorum. Ara bakalım. Pozisyon. Abi ne sol bekmiş be kardeş be. Ne sol bekmiş be. Bakalım kim var. Para da var. Para da var. Göster oğlum, değerleri göster. yetmiş milyon. yüz seksen milyon. Kol. Roberto Carlos yüz on dört. Abi sol beke de yani bu ucuz. Çok iyi olmayabilir. Capdevila. Çok ucuz. Özelliklerine bakalım. Yani fena değil. Fena değil. Ama amaç gen yükseltmek olduğu için otuz milyona bunu alsam, çok da yükseltsem hiç de bir işe yaramasa. Çok iyi be. Şöyle satın al. Abi otuz üç milyonu basıyorum abi. Ya bir iki milyonun muhabbetini yapmayacağım. otuz üç milyonu aldım. Emirlerim kısmına geldim. Vermedi. Bir daha geldim. Bir daha vermedi. Ne zaman vereceksin lan? Ha. Aha da geldi. Şimdi bunu aldık. otuz üç milyon harcadık abi. Şimdi kadromuza gelelim. Kadromuza gelelim. Şimdi Lizarazu. Lizarazu'yu değiştirelim. Abi sol bek yok bende ya. Bakar mısın sol beklerime ya? doksan altı geni göreceğiz şu an. Şu an doksan altı geni görüyoruz. Gördük. Vallahi gördük. doksan altıyı gördün Şoti. Şimdi Capdevilla'yı arttırabilirsin. Bernardo Silva'yı arttırabilirim ama arttırmayacağım. Bunu da değiştirelim. Harry Kane. Mascherano olur. Bunlara yemin ederim harcam. Oha, iki ayağı da beşmiş lan Harry Kane'in.
Ha? Allah Allah. Oğlum adamı arttırdık, genimiz düştü. Yani doksan üçlük yerine doksan, doksan beşlik adam koyduk. Genimiz düştü. Şaka mı lan bu? Şu kaleciyi de koyalım. Obrak. Gel abi. Gel abi. Abi oyun zorla bana diyor ki Şoti, bak bunlara gen arttırman lazım. Eğer bunlara gen arttırmazsan çünkü olmayacak diyor. Şunları bir maxlayalım. Ama ben bunlara yani satılamayan oyuncu olduğu için gen arttırmak da istemiyorum ya. Yani istemiyorum açıkçası ya. Capdevilla'yı de yaptık. Şu Keane'i de bir antrenman yapalım. Ya bu takımın hakkı şu an doksan yedi gen ya. Ya il, yani üç tane Mascherano bas yap takımı doksan yedi gen diyor bana ya. Ben onu hissettim ya. Abi bir tane de sağ bek lazımmış bu takıma. Şu an derece yükselteceğiz abi. Bir tane Mascherano'yu bastım. Abi bunları böyle harcamak istemiyorum ama ya. Ama ne yapacağım? Bir tane buna bastım. Çok var elimde ya. Beceri puanı. Şuta tabii kardeş. Vur. Değiştir. Del kale ağları del. Bir tane daha bastım. Mascherano'dan bol ne var ya? Tamam iki tane yeter sana abi. Fazla basmaya gerek yok. Çünkü doksan yedi gene yapmam lazım. Bir tane daha şut. M F mevkisine de yöneliyor. Ama olsun, ben şutlarına yöneliyorum. Tamam, seninle işim bitti. doksan yedi olmadık. Capdevila. Antrenman. İki antrenmanda buna basacağım. Hayır lan, ne antrenmanı? Derece yükseltme yapacaksın Şoti. Şöyle bir derece yükseltme. Şöyle bir. Tamam. Şimdi doksan yedi gen olacak mı? Çok merak ediyorum ben ya. Beyler bu arada e, videolarımıza gelen e, ne derler, like sayıları çok az. Bir saniyenizi ayırıp like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Şimdiden like atan herkese çok teşekkür ederim. Hemen şöyle iki derecede arttırdık bunu. Şimdi antrenmanları da basacağım. Defans. Pas çok önemli. Şöyle pası da bir arttıralım. Ondan sonra doksan yedi gen oldu. doksan yedi ben olmadım. Ben olmadım. Derece yükselt. Obrak manyak bir kaleci olacaksın ya. Sen çok çılgın bir kaleci olacaksın. Çok çılgın bir kaleci olacaksın Obrak. Ben buna inanıyorum. Uçma. Kaleci pası boş ver ya. Uçsun oğlum bu. Bu adam, bu kaleci uçucu ya. Uçucu bu. Bir Mascherano daha.
doksan yedi gen. Abi doksan yedi gen. doksan sekiz gen. Bir sürü oyuncum oldu ya. Uç kaleci uç. Uç oğlum. Uç aslanım benim. Uç uç. Şimdi dereceleri arttırdık. doksan yedi gen olduk. Ama tabii her şey bununla bitmiyor. Otomatik max'lı abi. Hemen ilk max'ımızı yaptım. Ondan sonra Capdevila. Antrenman. Abi güzel takım oldu. Bence güzel. Siz bu takımı nasıl buldunuz ya? Bence güzel takım oldu şu an. Ha bir iki eksiğim daha var. Ama muhtemelen onları da arttırabilirim. Ki Bernardo Silva'lar bilmem neler filan var. Onlara bak basmadım da. Onları biraz bekletiyorum. Onları da arttırabilirim. Otomatik. Max'lı abicim. Ya bu kadar gelmişken doksan sekiz yapmaz ama beni Bernardo Silva'ya bassam ya. Kim Min-jae'ye de basabilirim. Bernardo'ya da iki tane basabilirim. Ama biraz bekleteceğim Bernardo. Basayım mı lan Bernardo'yu? Size bırakıyorum. Ha, bas derseniz basarım. Basma derseniz basmam. Şu an doksan yedi gen oldu takım. Şu günlük görevlerden işimize yarayan bir şey çıktı mı? Ona bir bakalım. Bu ne ya? Herhangi bir oyuncuya antrenman yaptı. Tamam geç bunu. Şuradan bize paket verir mi? Hayır. Bunu da geçtim. Buradan da bir şey gelmedi. Bunu da geçtim. Buradan standart paket veriyor bir tane. Bakalım. Buradan da sap aldık. Şöyle aşağı indim. Şuradan herhangi bir oyuncuyu arttır dedi. Buradan da cevher verdi. Biraz daha aşağı indim. Buradan da herhalde bin beş yüz cevheri kaptım. Buradan da bir iki bin cevher kaptım. Allah bereket versin. Ama güzel takım oldu. İkinci hesabımız bence güzel oldu. Burada biriken ne var? Burada da bir yüz cevher varmış. Onu da şöyle bir açalım. Tamam. Çok güzel oldu abi. Çok hoşuma gitti. Benim hoşuma gitti. Şu takım bu. Yedeklerde neler var bakalım. Hatta şunu bir çıkarayım. Belki doksan sekiz olur mu? Olmaz. Ee, şöyle bakıyorum. Yok ya. Maksimum doksan üç iken. Çıldırıp bir tane daha kahramanlar paketi açayım mı ya şey? Çıldırayım mı? Hadi bir sonrakine çıldırayım. Sizlere bakalım. Instagram'a bakalım şimdi. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Sen de videonun burada yayınlanmasını istiyorsan hemen bu videoya like at. Aa, totem yaptım diyor. Bakalım. Aha. Ne yaptın? Çok şanslı paket. Nasıl bir totem lan?
Maldini yok. <laughs> Ne Maldini'si? Birden Totti'ye gittim. Di Natale e, güzel. İki tane güzel oyuncu çıkmış arkadaşımıza. Güzel. Vallahi tebrik ederim. Bravo. Süleyman, Süleyman'ın dosya ikine birazdan bakalım. Şöyle bir kalbimize atalım. Ee, abi doksan altı. Ben doksan yedi oldum. Sen doksan altısın. Ben doksan yedi oldum. Enes videoları göndermiş ama Enes'in gönderdiği video maalesef gözükmüyor. Şöyle Erdem'e bakalım. Erdem'den de bir şey çıkmadı. Yukarı doğru gidiyorum. Bir görüntülü sohbet. Kadir bir video göndermiş. Hemen Kadir'in videosuna bakalım. Kadir'in zaten videosunda Valverde'yi çıkardığını gördük. Kendisini tebrik edelim. Güzel bir Valverde. Şöyle şimdi Doruk bir video göndermiş. Hemen Doruk'un video... Doruk iki tane. Fake'i yedim. Ronaldo geldim. Ama Harry Kane çıkardım. Oğlum Harry Kane'den nasıl fake yersin ya? Almanya oğlum bu. Sağ kanat. Münih. Harry Kane diyor. Oyuncuyu da sapıttı galiba. Benza gelmiş. M L S takasından ne gelmiş? Oğlum Harry Kane yok ortada. Herhalde oha. Kravat. Ama hangisi? Ama hangisi? Do Oo, çok güzel kravat. Bana gelseydi mesela çok mutlu olurdum. Of of. Bir sürü video var burada. Roberto Carlos. Tam istediğim adam. Abi ben nasıl çıkartıyorsunuz bunları ya? Karma oyuncu ikinci paketine bakalım. Totti'yi yakalamış. Gullit mi? Yoksa Seedorf mu? Oha lan. Oha nasıl çıkarttın oğlum Ömer? Ya bu kart nasıl çıkar? Brezilya. Kaleci. Manchester City olsun. Ederson güzel bir kaleci bence. Bence çok güzel bir kaleci. İngiliz. Sağ bek. Eşlik o. Arnold. Arnold dandikti ya. Ama tabii bana gelse e, mükemmel bir şekilde takıma eklerim. Oynatırım yani. Son videosu kahraman. Marquez. Çok güzel bir savunma oyuncusu ha. Bana çıksaydı çok sevinirdim ya. Marquez'i falan ben çok izledim ya. Azerbaycan'dan selamlar. Azerbaycan'a da selamlar. doksan iki doksan yedi paketinden gelen gözükmüyor. Ama şurada Donovan'ı çıkardığını gördüm. Ondan sonra bir dosya yine gözükmüyor X G'nin. Seviliyorsun demiş. Eyvallah. Videoya koy kral demiş. Bakalım ne çıkmış Mete'ye. Totti. Sanchez mi ya?
Güzel kart ama heyecan vermiyor ya Sanchez. Neden öyle oluyor ben de anlamadım ha. Neden öyle olmadı? Bu ne ya? Değişik bir şey gelmiş. Talha. Hemen Talha'yı çıkanlara bakalım. Okaça. Kim Min-jae. Modric hediye. Carlos Alberto. Son. Vallahi güzel kartlar ya. Darısı bu videoya tüm like atanların başına. Like atın çıksın. Valverde'yi çıkarmış. Tebrik ederim. Kadroları sonra yorumlayacağız. Bir tane ama videosu vardı galiba. Şuradaki videosuna bakalım arkadaşın da. Yine Totti. Ronaldo. Helal olsun reis. İyi ki baktık ha. Az daha kaçırıyorduk ha. Bu senin kaçırdığımız paketi. Emre Campos'u çıkarmış. Messi'yi çıkarmış. Çılgın bir paket açılımı. Ve mister Zia.
Too late for whose body? My head spins, my neck breaks.
Jairzinho. Tebrik ederim. Çok güzel bir paket açılımı. Tebrik ederim. Bugünlük de benden bu kadar. Lütfen videoya like atarak bana destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.